Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni mor dövmeciyle oluyoruz. Evet, dövmeciler böyle bir şey yapmaz. Altta reklam çıkıp duruyordur. Kapatayım şunu. Next. Belki dövme yapıyoruz sanırım. Next. Böyle basılı tutacağız sadece. Biz yanlış yaptık. Şimdi next. Hmm. Ya, yine altta reklam çıktı. Olmadı ya. Reklam. Ortada reklam mı olur? Spiderman sorun diyor.
Ah.
Hemen yapalım. Niye kalp çekmek kesiyoruz anlamadım. Ben doğru düzgün yapmaya çalışacağım. Hayır demeyeceğim. Evet.
Ondan sonra. Ya niye? Başa al. Reklam girdi. Arkadaşlar yanlışlıkla doldurmuşum, buraya kadar yaptım. Niye olmuyor? Yine baştan başlattım. Tamam. Ne biçim? Niye olmadı? Bir garip oldu, niye bilmiyorum. Neyse bu istemediğim yerlere gitmeyeyim. <sighs> Mavi. İlla at istiyor. Al sana ekran. Arkadaşlar dövme oyunu size sıkıcı gelir diye farklı bir oyuna geçiyoruz. Böyle bir oyun bunda bugün. Güldüm. Esnerim ve devam edelim. Kalsın. Şurada çekerken oyuna girişimi çekmemiştim. Telif yer miyim bu müzikle? Müzik kısacağım. Şimdi bu nasıl? Cenazedeyiz. He, videoda. Tamam. Mutluluk fotoğrafı <laughs> dans ediyor. Her oyunda bir dans var ya. Ah, su içtim. Reklam gibi şey kapatayım. Reklam yaptım, affedersiniz. Bilerek olmadı. İğrenç.
Nasıl doğru? Bunu niye doğru yapamıyorum?
Ayın başlangıç gecesi hem de
Fail mi?
inanamamıştı.
Reklam gelecek mi? Yok gelmez.
Ondan sonra gidiyor. İlk
Sapıkça bir şey oldu.
Pardon.
Neyse ki yok ya, gerek yok. Daha sonra alırım.
Öldürmeye ve
Reklam girdi. Reklam mı yine yanlışlıkla bir tane bir çözde böyle yanlışlıkla oluyor. O şey no thanks. Ne oynayabiliriz ki en fazla.
Enerjini üretmek için bir gezegenden diğerine
Sanki reklam girmeseydi keşke. İnşallah steak.
elli yıl boyunca bu televizyon kuruluşunu izlemek zorunda kaldım.
Kafasını yaptı.
Sonra bir gün
Kadını baga soktum. Yiğin içinde duruyor.
bir
O kadar iğrenç, o kadar bir bug'dı ki.
inceledim.
Altta reklamlar dönüyor.
O zaman bir yol gördüğüme
Devam edelim. Reklam girecek. Devam ediyoruz. Normal parayla normal spesiyel. O ya. Ben şu kapşonluları almayı planlıyorum, kapşon şimdi. Hadi bakalım başlayalım. <laughs> O ne biçim pasaport? <laughs> Fotoğrafın dibine geçmiş. Altı yine altı ünlü oyunların reklamı var. Bak Playtime ve Baby Yellow. Reklam yapmama gerek yok zaten. Yani söyleyip de şey yapmam ama gerek yok zaten. Vay, Batman Joker. Ama no text. Reklam gibi ben kapatayım. Arkadaşlar hem reklamı izledim, ondan sonra annem aradı, onunla konuştum. İyi zamanlama. İyi zamanlama tam şey yaptığımda şey.
Bunu deli sandılar. Ondan sonra kaçtılar. Mayolu. Reklam girdi, pardon. Devam ediyoruz. Ah, yanlışlıkla tam tustara. Ne, ne yapabilirim ki bu adamla? V dokuz geçelim. Niye öyle duruyoruz? Hiçbir fikrim yok valla. Reklam girerse ben kapatayım ya. Pardon, ben yanlışlıkla bazen reklamlaşıyor. İyi, bunu beğenmedim. Bir daha güzel bir skin çıkarsa alacağım, söz. İğrenç sapıkça bir reklamın ardından oyuna devam edeceğiz. Tap dosta basmamış. He. Ben olsam çabuk atardım böyle pıt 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 bir sürü de dans ediyordum. Yanlışlıkla yanlış bir şey mi bastım yoksa? Yok, basmamışım. Aa, güzel bir kostüm görüyorsanız.
We listen to you, and that's why I'm here to share a hack on how to.
Affedersiniz, reklamını gösterdim. Devam edelim. Acaba ne çıkacak ya? Devam edelim. Canlı, canlarım. Bu ne oldu? Ne olduysa artık yine deli gibi davranıyor. Deli. Adam o deli. Reklam gireceğini biliyorum. Arkadaşlar sizin için bulduğum bütün oyunları yüklüyorum valla. Güzel, sizin sevdiğiniz YouTuber'ların oyun ne oyunu varsa yüklüyorum. Aa, bunu reklamda görmüştüm.
Çocuğum şey sahiplendi. Yine deli her şeyinde aynı hareket yapıyorum. Niye bilmiyorum. Reklamı kapıyor. Arkadaşlar yüklediğim farklı oyunları da deniyoruz. Bütün oyunlar var bu videoda. İlk önce bunu merak ettim. Çünkü can, ünlüler, ünlü işte canavarlar her neyse. Reklamında nasıl gördüysem artık çıkan bütün reklamları yüklüyorum resmen. Reklam çıkarsa kaparım. Çıkan bütün reklamları yüklüyorum ya. yirmi beş gireyim. Video aniden kapanırsa bir şey yok yani. Aniden yanlışlıkla işte aniden kapanırsa bir şey olmaz. Söyleyeyim, uyarayım. Aniden kapanabilir video. Bazen süre etmiyor. Bazen uzun video çekemiyorum. Help Monster Tricky Puzzle diye bir şey. Böyle garip garip şey var. İşte yazısı bir garip. Benim daha önce oynadığım size gösterme. He, hani geçen videoda oynamıştım ya. Bundan önce gönderdiğim video. Ondaki olabilir. Ben birisiyle konuşmuyorum. Bir video çekiyorum. Devam edelim. Neyse bu olmadı. Diğer oyuna geçelim. Farklı bir oyun. Bak bu oyunu eskiden oynuyordum. Aşırı iyi oyun. Yükleyebilirsiniz. O severek oynuyorum. YouTuber olmadan önce falan da oynuyordum yani. Güzel oyun. Eğlenceli böyle. Seviyorum oynamayı. Böyle sevdiğim oyun. Bak böyle seviyorum. Böyle Beautiful falan yazısı yoktu önceden bunun. Ne oldu? Birazcık donuyor. Nereye gittim? Ya buraları da böyle düzelteceğim. Kil ne kil ne? Buraları da böyle düzeltiyorum. Çalışıyorum en azından. Buralar oluyor mu? Oluyor. Buraya da böyle kille yaptık. Reklam geri kapatayım.
This should be.
Devam edelim.
Böyle. En arka tarafa sıkamıyorum. Evet, bu oyuna bayılıyorum. Eğlenceli, oynayabilirsiniz. Çocuğun çizdiği hayali bir kahramanı yapıyoruz. Oh yeah. He. Bitti. Bitti. Şimdi tamam. Pretty. Reklam girdi, kapatayım. İnanılmaz. Bildirim tamamlandı. Yeah. Yeah. Sağ ol, gerek yok. Türkçe de var. Yeah. Şimdi değil. Satranç oyunu, buna bayılıyorum. Bu acaba Türkler mi yaptı? Reklam, pardon. Bugün yeterince oyun oynadık bence. Sizi seviyorum. on tane seksen milyon tane oyunum var. Hadi görüşürüz.